Merhaba herkese. İlker'le İyilik Sağlık YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel içerikler, yemek tarifleri, meditasyon videoları, orman videoları, beslenme ile ilgili ipuçları, benim hayatımla ilgili deneyimlerim, bunlarla ilgili videolar gelecek. Ama bana destek olmanızı rica ediyorum. Abone olarak ve çevrenizdeki kişilere bu kanalı önererek. Evet, bu videoda çok çok önemli bir nefes egzersizinden bahsedeceğim. İştah kesici nefes egzersizi. Aslında bu iştah kesmek için tasarlanmış bir nefes egzersizi değil ama iştahı kesmeye yarıyor. Nasıl yarıyor birazcık onu anlatacağım. Önce sonra da nefes egzersizini beraber yapacağız. Bizim vücudumuzda öncelikle şunu anlatayım. Vagus siniri diye bir sinir var. Bu sinir vücudumuzdaki en büyük sinir. Eskiden bu sinirin işte beynin arkasından çıkıp bağırsaklarda bittiğine inanılıyordu. Ama son yapılan klinik çalışmalar gösterdi ki aslında bağırsaklarda başlayıp beyinde bitiyor ve bağırsaklardan beyne doğru, bağırsak mikrobiyotası ile ilgili videolarımı izleyenler bilirler. Böyle bir sinyal var. O bakteriler beyne sinyal gönderiyorlar vagus siniri aracılığıyla. Bu vagus sinirinin dolayısıyla sağlıklı olması, bunu bir otoban gibi düşünün. Bu otobanın böyle açık, trafiksiz, serbest olması gerekiyor ki beyinle bağırsaklar arasındaki bu iletişim çok sağlıklı bir şekilde olsun. İşte bu vagus sinirinin bu trafiği bazen böyle acayip bir şekilde tıkanıyor. Neden dolayı tıkanıyor? İşte bunu duruş bozuklukları da etkiliyor ama en çok etkileyen şey stres, anda kalamamak, zihnimizin bize yaptığı oyunlar vesaireler. Nefes egzersizi, bu birazdan göstereceğim nefes egzersizi bu vagus sinirinin daha sağlıklı çalışmasını sağlıyor. Diğer yaptığı bir konu ise bu nefes egzersizinin, biz mesela ağzımıza bir şey atıştırdığımız, attığımız zaman aslında bunun çoğu zaman aç bile değilken ya işte üzgünken, kızgınken, mutlu olma ihtiyacı hissederken ya da farkında değilken çoğu kişi hiç ihtiyacı olmadığı halde işte gördüğü bir çikolatayı ya da bir toplantıda önüne konulan bir bisküviyi tamamen toplantıyı dinlerken böyle ağzına attığını görüyoruz. Bu da mindfulness'la, farkındalıkla ilgili bir eksikliği gösteriyor. Bu nefes egzersizini şayet düzenli olarak yaparsanız mindfulness yani farkındalıkla ilgili size çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Artık farkındalığı öğrenmeye başlıyorsunuz ve artık diyorsunuz ki bir dakika, okey, ben şu an aç değilim. Niye bu kurabiye elim uzanıyor? Ya da işte şu an iştahım çok açık değil, bir şey yeme ihtiyacım yok. Niye yiyorum? Bunu artık sorgulamaya başladığınızda gerçekten bir şeylere hayır demeye başlıyorsunuz.
Diğer bir konu ise yaptığı, gerçekten bazen nefes alamıyoruz. Vücudumuzun daha fazla oksijene ihtiyacı duyuyor. Çok böyle sığ nefes alıyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden biri tabii ki yine stres. Yaşadığımız ülke çok kolay bir ülke değil. Stresli bir ülkede yaşıyoruz. Stresli çevremiz var. Ve nefes alamıyoruz. Nefes alamadığımız zaman, oksijensiz kaldığımız zaman bu oksijensiz kalma bize kendini açlık gibi hissettiriyor. Dolayısıyla bu nefes egzersizini yaptığımız zaman işte vagus siniri rahatlıyor, farkındalığımız artıyor, oksijen kapasitemiz artıyor ve bir bakıyoruz ki gerçekten ya ben 2 dakika önce bu nefes egzersizini yapmadan önce deli gibi açtım, şu an canım hiçbir şey istemiyor diyoruz. Dolayısıyla bu nefes egzersizi özellikle düzenli olarak yaptığınız zaman işe yarıyor. Bunu ne zaman yapabilirsiniz? Bir kere her sabah uyanır uyanmaz ve her akşam yatmadan önce mutlaka yapın. Gün içerisinde de kendinizi birazcık böyle yorgun hissettiğinizde, stresli hissettiğinizde, karamsar hissettiğinizde, depresif hissettiğinizde yapabilirsiniz. Yapmada bir sınır yok. Sadece kısa dakikalarla başlayıp, atıyorum 3 dakika, 4 dakikayla başlayıp zamanla arttırın ve kendinizi çok zorlamayın. Evet, bu nefesin ismi kare nefes. Kare şeklinde nefes alacağız. Burnumuzdan her zaman nefes alıp veriyoruz. Şöyle bir kare düşünün. Önce nefesi alıyoruz. Sonra nefesi tutuyoruz. Sonra nefesi veriyoruz. Sonra nefesi verdikten sonra tekrar tutuyoruz. Tekrar alıyoruz. Ve bu alma, tutma, verme, tutma süreleri bir kare gibi hep eşit. Ben size ilk başta bunu gösterirken sayarak göstereceğim ama siz bunu içinizden sayabilirsiniz. Ve bunu sayarken zaten işte bu da bir mindfulness çalışması aslında. Aklınız başka yerlere gidebilir, başka düşünceler gelebilir. Lütfen tekrar bu sayıya geri dönün. Şimdi bir örnek vereceğim. Al nefes diyeceğim. Al nefes 2, 3, 4. Tut nefes 2, 3, 4. Ver nefes 2, 3, 4. Tut nefes 2, 3, 4. Nefesi alırken burnunuzdan alacaksınız. Diyaframınızı ve ciğerlerinizi doldurun. Yani diyaframı almak ya da işte göğüsü almak çok önemli değil. Ama al nefes 2, 3, 4 dediğimde artık 4'e geldiğinizde daha fazla nefes alacak yeriniz kalmamış olmalı. Yani ne çok hızlı nefes alacaksınız ne çok yavaş. Yani şu şekilde bir nefes alırsanız diye artık ikinci saniyede zaten nefes alacak yeriniz kalmıyor. Dolayısıyla acele etmeyin ya da çok yavaş almayın. Diyelim ki al nefes dedim ki 3, 4 oldu, hala alacak yeriniz varsa biraz yavaş gidiyorsunuz demektir.
Al nefes 2, 3, 4 dediğimde tamamen dolmuş olması lazım. Tamamen dolmuşken artık o dolma, ciğerlerinizin ve diyaframınızın havayla dolma hissini izleyerek nefesinizi yine 4 saniye tutuyorsunuz. Sonra veriyorsunuz. Verirken de lütfen izleyin. O karnınızda en zevkli kısmı bence bu nefesi verme kısmı. Nefesi verirken burnunuzdan çıkan, deliklerinizden çıkan o hava, bir rahatlama hissi, karnınızda oluşan o şişkinliğin tekrar böyle azalması, bunları izleyin. Yine aklınız başka yere giderse bu izleme moduna geri dönün ve saniyelere ve nefesinize tekrar odaklanın. Sonra nefesi verdikten sonra tekrar tutuyorsunuz. Yine aynı şekilde 4 saniyede nefesin tamamını vermiş olmanız lazım. Tamamını verdikten sonra işte tut nefes 2, 3, 4 dediğimizde nefesin tamamı verilmiş bir şekilde 4 saniye tutuyoruz. Bu kısmı biraz zor gelebilir. Eğer zor geliyorsa lütfen 3'er saniye şekilde yapın ama kare nefeste en önemli kural her bir aşamanın aynı sürede olması. Eğer verdikten sonra 4 saniye nefesinizi tutamıyorsanız lütfen 3 saniye ile hatta 2 saniye ile başlayın. Ne kadar çok nefesimi tutarsam, bu süreyi ne kadar uzatırsam o kadar faydalı olur diye bir şey yok. Önemli olan bu pratiği sürekli yapıyor olmanız. Ve diğer bir önemli konu, nefesi tamamen verdiniz, tuttunuz, sonra tekrar alırken böyle vücut, zihin size diyecek ki nefessiz kaldın, hemen nefes al. Orada tekrar iradenizi kullanıp onu bir dizginleyeceksiniz. Yani nefesi tamamen verdiniz, burnunuzdan tuttunuz, 2, 3, 4. Alırken yine yavaş bir şekilde yani <gasps> diye panikleyip almayın. Bu bir pratik olayı. Kendinize çok da acımasız davranmayın. İlk başta biraz zor gelebilir ama 2-3 gün sonra çok kolay yaptığınızı göreceksiniz. Sonra yavaş yavaş süreyi uzatabilirsiniz. Mesela 3 dakika 4 dakikayla başlayın. Saniye olarak da 4 saniyeyle başlayın. Sonra saniyeleri yavaş yavaş 5 saniyeye, 6 saniyeye, 7 saniyeye çıkarabilirsiniz. Dilerseniz bu videonun son kısmını açıp bu videodan beni takip ederek de yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir uygulamadan nefes egzersiziyle ilgili uygulamalar var. Oradan kare nefesi uygulamayla yapabilirsiniz. Ama bir süre sonra zaten kendiniz de çok rahat yapacaksınız. Evet, şimdi hazırsanız başlayalım. Bu nefesi isterseniz dik oturarak yapabilirsiniz, isterseniz yatarak da yapabilirsiniz. Çok fark etmez. Gözlerinizi kapamanızı tavsiye ederim. Kapadıktan sonra zaten direkt benim sesime odaklanın ve aynen benimle birlikte bu egzersizi yapın. Evet, önce normal derin bir nefes alın burnunuzdan.
Evet, şimdi başlıyoruz. Al nefes. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, yavaşça al. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, yavaşça ver. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, al. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, al. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4, ver. 2, 3, 4, tut. 2, 3, 4. Evet, bu şekilde dediğim gibi yaklaşık bir 4 dakikayı 5 dakikayı tamamlayabilirsiniz. Bunu alışkanlık haline getirdikten sonra yavaş yavaş süreleri artırabilirsiniz. Al, 2, 3, 4, 5 şeklinde, sonra 6, 7. Ben şu an mesela 11-12 saniyeyle yapıyorum ama bu bir yarış değil. Ne kadar uzun süre tutarsanız o kadar iyi gelecek diye bir şey yok. Hatta çok uzun süre tutmaya çalışınca o daha büyük bir stres yaratıyor üzerinizde. Bunu yapmayın. Rahat bırakın kendinizi. Önemli olan burada bu nefese, sayılara, alıp vermenize, alıp vermenizle ve tutmanız esnasında vücudunuzda, diyaframınızda, göğsünüzde, burnunuzda olan değişiklikleri izlemeye odaklanın. Zihin her yere gidebilir. Her düşünceye dalabilir. Tekrar o düşünceleri böyle bir bulutmuş gibi geçtiğini düşünün. Tekrar nefesinize, vücudunuza ve sayılara odaklanın. Evet, bu nefes egzersizini alışkanlık haline getirdiğiniz takdirde çok büyük faydalarını göreceksiniz. Özellikle iştahla ilgili, gereksiz yere yiyeceklerle ilgili böyle kendinizi zor durumda bulduğunuz zaman hemen sakin bir yere gidin ve bu nefes egzersizini yapın. Çok faydasını göreceksiniz. Yine YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.